Merhaba arkadaşlar. Şerife ile Lezzet Yolculuğu kanalıma hoş geldiniz. Sizlere bugün arkadaşlar kolay börek yapıyorum. Patatesli gül böreği hazırladım. Yapımı kolay, kısa sürede hazırlanan, artık bayramın son günlerindeyiz. Börekleri kalmayanlar bu böreği deneyebilirler. Sizlerin de çok beğeneceği bu böreğimin yapımına başlıyorum. Hepinizin bayramını kutlar, nice mutlu bayramlar dilerim arkadaşlar. Ben 4 tane patates hazırladım iç malzemesini. Patateslerim soğuduktan sonra rendeliyorum. Eğer patatesiniz sıcaksa bir çatal veya eziciyle ezebilirsiniz. Patatesimi rendeledikten sonra 1 çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. İç malzemesini tatlandırmak için tuzunu koyuyorum. 1 çay kaşığı tuz, 1 çay kaşığı kırmızı acı biber koyuyorum. 1 çay kaşığı nane ilave ediyorum. Tuzunu, biberini kendi isteğinize göre koyabilirsiniz. Şöyle kaşığımla biraz karıştırıyorum. Maydanoz seviyorsanız maydanoz da ilave edebilirsiniz. Üzerine renk vermesi için hafif, hafif tatlı toz biber koyuyorum. 1 çay kaşığı toz biberimi ilave ettim. Karıştırdıktan sonra kenara alıyorum. Şimdi sosunu hazırlıyorum. 1,5 çay bardağı sıvı yağ koyuyorum. 2 çay bardağı sütümü ilave ediyorum. 1 çay bardağı yoğurt koyuyorum. 3 tane yumurta hazırladım. Yumurtalarımı da şu şekilde kırıyorum. Böreğim çok güzel oluyor arkadaşlar. Peynirden sıkılanlar, patates sevenler bu böreğimi çok sevecekler. Hepsini iyice çırpıyorum.
Benim hazırladığım malzemem 1,5 kilo yufka için arkadaşlar. Yufkamı bir tanesini serdim. Üzerine biraz malzememden döktüm, yarım kepçe kadar. Fırça yardımıyla her tarafını kuru kalmayacak bir şekilde yarısını yağlıyorum. Diğer yarısını üzerine kapatıyorum. Şöyle mümkün olduğunca düzgünce kapattım. Tekrar fırça yardımıyla çok az bir sosundan döküyorum. Kuru kalmayacak bir şekilde her tarafına sürüyorum. Hazırladığım yufkamı şu şekilde kesiyorum. Önce hazırladığım yarım ay şeklindeki yufkamı ikiye kesiyorum. İkiye kestiğim katları tekrar üçe bölüyorum. Mümkün olduğunca eşit kesmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kestiğim dilimleri geniş tarafına bir yemek kaşığı patates harcımdan koyuyorum. Dilerseniz arkadaşlar bu böreğin iç malzemesine peynir koyabilirsiniz, ıspanak koyabilirsiniz. Elinizde hangi malzemeniz varsa o şekilde yapabilirsiniz. Patatesimi koydum. Elimle şu şekilde patateslerini düzeltiyorum. Çok fazla koymuyorum. Katlamakta sıkıntı yaşayabilirsiniz. Azar azar koydum. Şöyle kalın tarafından kapatarak sıkı sıkı sarıyorum. Bir ucunu içe katlayarak diğer tarafın üzerine kapatıyorum. Bu şekilde böreğimi hazırlıyorum. Kahvaltılarda, çay saatlerinde misafirlerinize gönül rahatlığıyla ikram edebileceğiniz bu böreğimin lezzeti çok güzel oluyor arkadaşlar. Umarım siz de beğenir yaparsınız.
Şöyle yine patatesin içine düzeltiyorum. Kenarından katlayarak sıkı sıkı şekilde sarıyorum. Görsel olarak, lezzet olarak çok güzel olan bu böreğimi sizlerin de beğenip yapacağınızı düşünüyorum. Böreklerimi şu şekilde hazırladığım tepsime sıralıyorum. Ben böreğimi 1,5 kilo yufkadan hazırladım. Tekrar diğer yufkalarımı da aynı şekilde önce yarım ay şeklinde ikiye katlıyorum. Böreklerimi bu şekilde hazırlıyorum. Çok az bir iç malzemem kaldı arkadaşlar. Üzerine sürmek için sosunu hazırlıyorum. Bir tane yumurta kırıyorum. Şöyle 2-3 yemek kaşığı sıvı yağ koyuyorum. Birlikte iyice çırpıyorum. Malzemeniz kalmadıysa da yumurtayla yağı karıştırarak sürebilirsiniz. Hazırladığım böreklerimin üzerine sürüyorum. Böreğim hazır arkadaşlar. 180 derecelik fırınımda kontrollü bir şekilde pişiriyorum. Böreğim pişti. Bakın çok güzel görünüyor arkadaşlar. Lezzeti de çok güzel olmuş. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz bana destek için kanalıma abone olur, sosyal medyalarınızda arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok mutlu olurum. Siz çayınızı demleyene kadar hazır olan böreğimizin altı üstü bu şekilde arkadaşlar. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.